Ne? Lords Mobile adlı bir oyun oynuyoruz. Şu an Lords Mobile adlı bir oyundayız şimdilik. Ee, siz bu oyunu hani tanıyorsunuzdur büyük bir ihtimal. Kilitliydi burası. Evet, en son Lord'u. Lord'da canlarımızı fulllemiştik. Evet, en son ben burada takılı kaldım. Bu adam çok güçlü, o yüzden ben yine aynı taktikle giriyorum. Bakalım ne olacak bu arada arkadaşlar. Fark ettiniz mi? Bende bir şey var. Ney var? Hadi fark edin. Fark edin. Saçımı görüyor musunuz? Sarı. Saçımı sarıya boyattırdım arkadaşlar. Daha az önce, bir saat önce, iki saat önce falan bakın. Görüyor musunuz? Evet. Aha. Hop. Evet. Şimdi herkesin canı azalmış ki. Biraz can basalım herkese.
You're on thin ice.
Basalım bunu da. Evet, ileri gittik. Bundan sonra boss gelecek de. Bayağı zor gibi. Koyduk bir tane. Ya bence en çok şu can basıcı işe yarıyor. Al agi, aga arkandaki arkandaki öldü, tamam. Şimdi öndekine bak, öndekine bak. O da bas. Hepsini aynı anda dondurmasını bekliyordum be. Pat. Pat. Herkesi indiriyoruz şu an ama belli olmaz. Daha boss'ta da değiliz. Bir level sonra boss gelecek derken. Dü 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 tüm herkesi fulledi. Kayıtta mı kayıtta? Evet, basalım şunu da. Hop. Hadi hadi. Hadi çok az kaldı. Daha yeni yemek yedim aga. Patır kütür dedim mi? İkisinin ultisi kaldı. Başka ne yapabiliriz? Ha? Şunu şuraya attım. Şunu da vurdum. Bunu bastık. Hop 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 hop. Oy yalnız. Çok az canı, acil, acil can basıcının ee, ultisinin dolması lazım. Çünkü ölecek.
Ay, birimiz öldük. Oo, az kalsın ikincimiz ölüyordu. Pat diye öldür. O ölecek, o ölecek, o net, o netleşti. Derken boss geldi. Evet, hepimiz ona hücum ediyoruz şu an var ya. Dördümüz de ortadaki deve ateş ediyoruz he. Gerçekten. Sıktık. Neredesin? Allah, çok az kalmış. Hadi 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 hadi. Bas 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 bas. Patır kütür eziyorum be. Patır kütür ezdik be. Patır kütür ezdik, işte budur. Birimiz vefat etse de. Saçım belli oluyor mu bilmiyorum, bakın. Sarı. Git lan sinek. Ananım ben senin. Sinek. Yürü git ya. Kovduk sineği beyler. Hop, en çok hmm, şey yapmış. Atak. Evet, az kaldı. Cücelerin cücesi miydi? Öyle bir şey yazmıştı az önce. Bakalım beyler. Saçım belli oluyor mu? Oha. Saçım belli oluyor mu dedim. İki kişi gebermiş la. Yuh. Yuh. Buradaki toplar çok güçlü lan. Ay oha. Edit de öldü. Edit. Edit. Edit miydi onun adı? Edit miydi? Edit. Elitimiz de öldü. Ulan geberiyorsun lan. Oğlum burayı yenmek var ya imkansız ya. Baksana. Daha üç beş tanesi öldü ya. bir, üç, beş öldü. Elite dönüyorum aga ben. Bak ben buraları tamamlamıştım hepten. Buradan şeyi almıştım. Sinek. Beni benimle bırak. Yürü git. Öldü galiba. Bu sefer öldü galiba. Bacağımda. Bacağımda. Ah. Isırdı galiba beni. Ah. İçime girdi. İçime girdi. Of. Tam öldü öldü. Herhalde yavru bir sinek. Neyse. Başka yerde savaş açalım o zaman ya. Burası çok zor. Uyuyan hepsi uyuyor askerlerimiz. Tabi dinlenmeleri lazım. Bir tane yaralı asker var demişti ama. Evet, o zaman şuraları falan oynayalım. Şuraları yapabiliyorduk sanki. Buraları savaş açabiliyorduk. Ha, şuraya oynayak aynen.
Saldırıyorum sana. Bu düşman çok güçlü. Yine de devam et dedim. Hadi bakayım. Bus dediler. Ve bakalım. Oyunun gerçekten grafikleri, ses efekti, kurgusu tam. Gerçekten çok iyi. Çok iyi. Özellikle de grafiklerine bir bakar mısın? Sanki gerçek savaşmış gibi. Bu arada abi ne oluyor ya? Yuu. Yüzde otuz, yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde on beş, yüzde on, yüzde beş, yüzde yedi, yüzde üç, yüzde bir. Bir tane askerim kaldı. Ordun neden kaçıyorsun ordu? Ordum kaçtı beyler. Çok güçlü bir adam çıktı karşımıza. Kazanmak için düşmanları yok. Gözleyeyim bakayım bir şunu. Baksana. Ee, şey almış. Üç tane tank almış herif. Tabii ki de ezer bizi. Sinek yine geldi. Alırım başım ben. Öyle sinekliğine yürü git lan. Yürüyün gidin bir ya. Tövbe tövbe. Sinek geliyor çıkıyor. İstemiyorum. Tamam istemiyorum. Yaralı askerimiz çok var bu sefer. Hı. yüz on iki askeriyle. İşte diye sinek. Yürü git lan. Yürü git. Bu video sinek kovalamakla geçti ya. <sighs> Yaralı asker tabii ki bu, bunu yıkamam. Öyle askerlerimiz ölür. Nerede iyileştirilsin? Tam bir daha o zaman ona savaş açacağım da bu adam çok güçlü. Bak izle. Sinek bak. Beni benimle bırak sinek. Videodan sonra gel. Baksana. İki asker gidiyor aynı anda. Bitiyor ki oyun neredeyse. Bak şimdi elitimiz de gidecek. Dur erkenden ultileri basayım da. Patır kütüre. Oo, bak az öncekinden birazcık daha iyiyiz. Oo, çok kötüyüz, daha kötüyüz, daha kötüyüz. En azından üç beş tane bomba yıktık. Kendi canını yükseltmek için bastım.
Oo, arkadaki var ya üç yüz gibi. üç yüz gibi sıkıyor. Hadi. Hadi azıcık daha dayan be. Ulan birinci yeri zar zor atladık ya. Birazcık daha güçlü şey lazım. Bak şu ıı, şeyi çıkarabilirim. Savaş. Ee, şu geri zekalıyı çıkar ya. O bir işe yaramıyor. Direkt ölüyor gibi geberiyor. Aynı şu buzlu buzlu bir cadı gibi cadı var ya, buzlu cadı. Bak o da direkt ölüyor. Çünkü arkadan top direkt ona sıkıyor, ölüyor. Bak o da direkt öldü. Geberin ulan. Geberin ulan. Patır kütür. Patır kütür patır pat küt pat küt pat küt pat küt. Aa, elit de gidiyor. Elit. Elit son bir ulti at bari. Elit. Oradaki topu da yıktık. İyiyiz ha. Aha o da öldü, bittik. Eskisinden daha kötü oldu şimdi. Şimdi daha kötü oldu şu gerizekalı. Kunduz gibi bir şey. Kunduz adam mı o? Onu aldık, daha gerizekalılaştı. Şu buzlu cadıyı atacağım bir de öyle deneyeyim. Buzlu cadı. Buzlu cadıyı at. Al şu. O da bir işe yaramıyor aslında da. O kasırga adam. Cadı büyücü baksana. Arkadan direkt sıkıyor, ölüyor gerizekalı. Al o da yine öldü. Yine aynı. Dur dur dur. Dur dur. Hop. Allah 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 Allah. Deli Genç Osman indirdim kafasına. Tamam, birinci topu yıktık. Ama öldük. <clears throat> Aha, iyi gittik ha bu sefer. Bu sefer iyi gittik. Bu sefer çok iyi gittik. Bu sefer çok iyi gittik ama iki, birinci round böyleyse ikinci round nasıldır? Düşünün. Hayır. Yine şimdi de daha kötü oldu. Ben bir kez daha deneyeceğim. Dört kişi savaşabiliyor muyuz? Bunu da çıkar. Tamam. Böyle savaşalım bir de. Bak böyle iyiymiş. Ah iyiymiş. Hepsi öldü aynı anda. Sadece elit kaldı. Ordunun başı kaldı. Pat dedi, kütür dedi. Öldü ya, öldü öldü. Oy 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 oy. Oy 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 geberiyoruz. Azıcık daha dayansaydın eskisinden kat kat daha fazla kötü oldu bence. Ee, dur bir dakika. Şey yapmamız lazım. Elite en öne almamamız lazım da. Öyle de olmuyor ki oyun bak.
Şöyle yapsak aslında. Ay dur. Mecbur bunu alacağız. O zaman şunu çıkartalım. Onun yerine eliti. Ya eliti neden ilk başa alıyorsun? Olmuyor öyle. Tamam bir de onu çıkartarak deneyeyim bakayım. Şimdi bence daha kötü olur, ben size diyeyim. Abi deneyeyim dedim, baksana şimdi kat kat daha fazla kötü. Ama dur, can basıcı belki kurtarabilir eliti. Hadi can basıcı ulti. Tamam tamam tamam. Bas ultiyi. Hadi bakayım ezilin. Hayır ezilemeyeceğim. Hayır azıcık daha dayan elit. Elit azıcık daha dayan. Elit azıcık daha dayan. Elit ya. Bir tek şey kaldı, can basıcı. Ah, ah. Tam basıyordum canı. Olmadı. Baksana full hayatta kaldılar. Kahraman seviyesini arttır. Dur buna bir tıklayayım mı? Hop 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 hop. Kime atayım? Buna atayım bir tane. Hmm. Hepsini de iki seviye atlattıracağım. Bir tık daha. Tamam şimdi bunu. Sinek geri mi geldi lan? Sinek ben seni başlarım. Olmuyor beyler. Ah, ayak ayak üstüne atıp burada video çekiyorum ama belli olmaz yani. Neyse başka bir oyun mu oynasak? Video on dört dakika oldu. Dur bir dakika, reklam olmasın. Netflix reklamı olamaz. Hayır, tüm oyunların reklamını yaptım şu an. <gasps> Tüm oyunların reklamını yaptım. Ben ne yaptım? Ben ne yaptım? Şimdi ne yapak? Hello Neighbor. Yok. Bir sonraki video Hello Neighbor. Bir sonraki videoda ne yapak biliyor musunuz? Sinek ben seni. Sinek var ya, ben seni var ya. Yürü git lan, beni benimle bırak, videodan sonra gel bana. Allah ya Allah. Allah be. Evet. Bir sonraki videomuz Hello Neighbor Kazım Usta'nın eşyalarını dışarı atma challenge. Bir sonraki videoda eşya değişimi. İslam ile eşyalarımızı takas edeceğiz. Evet, bu, buraya kadar da bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olun, like atın. Bay bay.